Antalya'da ilk düdük geliyor. Trabzonspor mücadeleye başlayan taraf. İki takıma da başarılar diliyoruz. Malheiro. Zubkov'dan topu aldı Pedro Malheiro. Oleksandr Zubkov savunma arkasına iyi pas. Ozan Tufan. Ozan Tufan dışarıya. Maçın ilk pozisyonu. En önemli pozisyonu altıncı dakika. Ozan Tufan. on altıncı dakika. Korner kullanıldı. Kafa yandan dışarı gitti top. Trabzonspor'un gole yaklaştığı an Salim Malkoçoğlu. Pedro Malheiro geliyor. Maleiro'dan pas. Zubkov aldı. Açı arıyor Zubkov. Şimdi geriye doğru çıkarttı Mustafa Eskihellaç yandan dışarıya gidiyor. İyi organize oldu Trabzonspor ama son şut isabetli değil. Şimdi kontrol. Hasan topu taşıyor Hasan. Çalımı attı Tim Jabol'a. Pas Remzi Safuri, Antalyaspor geliyor. Vuracak Safuri. Safuri vurdu, dışarı attı. Sağ ayakta şansını denedi Remzi Safuri. Tıpkı maçın beşinci dakikasında Ozan Tufan'ın denediği gibi top üstten dışarı gidiyor, out. Zubkov'dan şimdi Tim Jabol. Jabol pas yerden iyi pas. Banza. Banza vurdu, çıkarttı kaleci Abdullah. Trabzonspor'un kaleyi bulan ilk isabetli şutu karşı karşıya Banza geçemedi kaleci Abdullah. Abdurrahim driplingle geliyor. Abdurrahim orta yaptı içeri. Son anda savunma sekti, ceza sahası içi kaleci. Ardından Mustafa Eskihellaç Güray değerlendiremedi bu şansı. Önemli bir fırsattı Onvo Antalyaspor için. Trabzonspor için bir kontratak hazırlığı olacak. Ozan Tufan yerde, top kaybı. Şimdi Safuri topu aldı. Klas hareketler Safuri. Gayç'e gelmedi. Son anda müdahale var. Oyun devam ediyor. İkili mücadelede omuz omuza dedi hakem. Ozan Tufan kazandı, döndü ortaya. Tempo kazanıyor mücadele bu bölümde. Sağ kanatta Lundstram'dan topu aldı Zubkov. Dakika elli beş. Klas çekti Zubkov. Trabzonspor geliyor. Zubkov! Hiç kimsenin beklemediği anda vurdu. Topu ağlara gönderiyor. elli beşinci dakika. Antalyaspor böyle etkili geldi. Güray değerlendiremedi. Sonrasında Mustafa Eskihellaç tehlikeyi savuşturdu. Burada Remzi Safuri pozisyona girmeye çalıştı. Yerde kaldı, oyun devam etti. Kontra atağa çıktı devamında Trabzonspor. Zubkov burada çok klas çekti. Mesafe tanımadı. Sol ayağını konuşturdu ve müthiş bir gol attı.
Top kaybı. Mustafa Eskihellaç, Mustafa Eskihellaç Zubkov aldı, bıraktı ceza sahası içi Lundstram! Fark ikiye çıktı, Lundstram attı. elli sekizinci dakika iki sıfır oldu maç. üç dakika içinde iki gol buluyor Trabzonspor Antalya'da. Zubkov üç dakika içinde bir gol bir asiste imza attı. elli beşte golü attı, elli sekizde asisti yaptı. Zubkov maça damga vuruyor. Topu kazandı yine Bordo Maviller Banza. Banza tek başına, Banza attı çalımı. Simon Banza açı arıyor, ceza sahasına girdi, açı daraldı Banza. Sağ çapraz yerde kaldı. Devam dedi. Kalk dedi maçına Kemal Yılmaz, oyun devam ediyor. Taha Osman iyi kontrol. Şimdi orta şansı sağ kanattan Safuri ortayı yaptı. Kafa dışarı gidiyor. Berkay sonuç alamadı. Gole yaklaştığı an Remzi Safuri'nin ortasıyla birlikte Antalyaspor'un kafayı böyle vurdu ama sonuç alamıyor Berkay. Yakup Kavujinski karar veremedi, şimdi pas. Remzi Safuri vuracak. Remzi Safuri yandan dışarı gitti top. Sonuç alamıyor. Uzun pas Taha Emre'den savunmanın arkasına. Hareketlendi Sikan. Kontrol Sikan aşırtmak istedi. Kaleci gole izin vermedi. Atak sürüyor. Sikan aşırttı. Top ağlara gitti. Bayrak kalktı. Offside. Çok şık bir gol. Klas bir gol ama bayrak havada, offside. Maç bitti diyor Ali Yılmaz. İki takım da böylelikle Trendyol Süper Lig'de iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunu noktalamış oluyor değerli seyirciler. Onvo Antalyaspor sıfır, Trabzonspor iki, doksan dakikanın sonucu.